Şimdi diğer bir konu değineceğim yirminci dakika konuyu iki konuya değinmem lazım. Bir tanesi all in one e, mortgage var Amerika'da. Bu ne demek all in one? Yani hani üçü bir yerde kahve satıyorlar ya, ikisi bir yerde. All in one mortgage arkadaşlar çok farklı bir sistem. Türkiye'de yok. Amerika'daki arkadaşlar incelesin diye söylüyorum. Biz Amerika'da da klasik, bizde nasıl işte on yıllık, yedi yıllık değil mi? E, uzatamıyorlar. Faizler, enflasyon o kadar yüksek ki. Yani mesela bizde de faizler, enflasyon yüzde beşlere onlara düşebilse bizde de yirmi yıllık, otuz yıllık krediler verecekler ve anlamlı olacak faizler. Yani bu anlamsız oluyor. Bugün de verse bile biri size yüzde yirmi hesap şeye çıkar, uzaya çıkar. Yani süre uzadıkça e, faiz artıyor. Bu all in one olan şöyle işliyor. Kredi kartınız gibi işliyor mantıken. Diyelim ki sen yüz bin dolar borçlandın. Hemen o ay maaşını aldın. on bin dolar. on bin doları direkt yatırıyorsun bak. Abi neyle elektrik su parasını neyle ödeyeceğiz? on bin doları yatırdığın anda, o gün hesaba girdiği anda senin yüz bin doların artık doksan bin dolara faiz işliyor. Ertesi gün yüz bine işlemiyor. Tamam, sen bir ay ne yapıyorsun? Bütün masraflarını kredi kartından harcayarak yapıyorsun. Kredi kartını bir, bir ay kullanıp sonunda hesabının tamamını kapatırsan, Amerika'da bile öyle. Yani orada yoksa faiz çok yüksek kredi kartının atlarsan böyle bizim Türkiye gibi değil. Yani dolar bazı yüzde on beş yirmilere varıyor yıllık faize. Ee, bizim hesapta çok çok pahalı. Bizde bedavaya yakın yani. Öyle söyleyeyim. Çünkü bütün maaş vermedikleri, zam vermedikleri insanlar kredi kartıyla idare ediyor. Onun için orayı baskılıyorlar. Siz öyle aynı doları baskıladıkları gibi. Şimdi ne yapıyor adam Amerika'da? Bütün ay harcamalarını, elektriğini, suyunu, yiyeceğini, içeceğini, her şeyini kredi kartından alıyor. Benzinini, benzinini. Şimdi bak orada düşük faiz ödedi. on bin dolar duruyor içeride. Tamam mı? Geliyor tam kredi kartının şey günü diyor ki ver on bin dolarımı diyor. Kredi kartı gibi çalışıyor. Geri alıyor. Yani mortgage gibi düşünmeyin. Alıyor on bin dolarının dokuz bin dolarını kredi kartına ödeme yapıyor. bin doları içeride bırakıyor. Yani borcu düşsün diye. Ertesi aya neyle girmiş oluyor? doksan dokuz bin dolar borçla girmiş oluyor. Yine on bin dolar maaş aldı. Tak yatırıyor. seksen dokuz bin dolar üzerinden faizi işliyor. Buna all in one diyorlar. Şimdi burada tabii başka kavramlar da var. Ben o all in one krediyi veren şirketin sponsoru değilim. Sadece böyle bir kredi olduğunu Amerika'daki, Türkiye'deki, Avrupa'daki arkadaşlara e, uyandırmak için söylüyorum. Mutlaka faiz oranları, sizin ödeme şekliniz. Mesela arada ara ödeme yaptın. Diğer sistemde ara ödeme yapsan da Amerika'da mortgage aylık ödemelerin düşmüyor. Aynen, yani yeniden yapılandırmadığın sürece düşmüyor. Bunda öyle bir şey yok. Bu kredi kartı gibi. Yani sen diyelim arada bir yirmi bin dolar geçti eline ödedin. O aynı şekilde aynı kredi kartı gibi günlük devam ediyor bakiye üzerinden. Günlük ana para borcun neyse ona faiz ödüyorsun. Öyle baştan otuz sene, on sene, yirmi sene bağlanma yok. Ha, faiz koşulları ne? İşte ona oraya gelmek lazım. Onu siz soracaksınız. Ben linkini verdim. Ha. Yani çünkü değişken faizli olunca yedi yerine Amerika'da on mu alıyorlar? Yoksa bunlar da yedi alıyorsa sıkıntı yok. Yani veyahut da bir kurala bağlıysa Fed'in faizinin şu kadarı gibi sıkıntı yok. Garantisi yine aynı F D I C'den falan verilmiş. Sigorta ödemeleriniz de çok düşüyor. Çünkü ana para kredisiyle birlikte borçlanmadığınız için faizleri çünkü konmuyor üzerine. E, sadece ana paranız kadar, borcunuz kadar e, kredi faizi, e, sigortası ödüyorsunuz. Yani bir sürü açıdan avantajları var. Bugün farz edin ki size e, şey açtım. E, elli, elli bin liralık, elli bin değil, beş milyon liralık kredi kart limiti açtım. E, faizi beş, tamam. Siz bunu tercih eder misiniz? Yani konutu girip kredi kartınızdan alıp taksitlerini ödeyip maaşlarınızı içeri koyup hesap işi, hesap yapacaksınız. Ben sadece varlığını anlatıyorum. Böyle bir kredi var. Ne diye geçiyor? All in one. Hepsi bir yerde.